Kaç dakika video çekebiliyorsun kanki?
Hiç bilmiyorum.
Ben açtım. Fotoğraf mı çekiyorsun?
Çektim
Kolay gelsin. Ha, bu yolun sonunda bir tane göl varmış. Tam bu yolun sonunda. Hala çıkıyoruz. Hala yılmadan. İnşallah o göle ulaşmadan dönmek yok.
O gölü bulacağız.
Şehadet şerbetini içmeden bu yoldan dönmeyeceğiz.
O gölü bulacağız. Da. Tabii.
Oh.
Yol bitti lan.
Abi yolun nereye gittiği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Şuradan şöyle.
Burası demesin ya.
Abi bize göl diye yutturdukları yere <laughs> burasıysa lanet olsun yani.
Buradan çıkıyordur o da.
Bilmiyorum kamerada nasıl görüyor ama burada bir tane akarsu var. Akarsu mu bilmiyorum. Motorla geldiğimiz yolda motoru <laughs> bırakmak zorunda kaldık. Anahtar manahtar da yok. Kontağı kapattım, inşallah startı verip açmazlar yani. Şuradan belki daha net gözükür. Akarsu falan filan bilmiyorum nasıl gözüküyor ama
Kelebeğe bak. Sıkıntı.
kelebekle melebekle uğraşamayacağım. Of, evde yandık sıcaktan, azıcık daha hava alalım dedik. Durum bu.
Gel. Yürü.